Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir 2024-2025 Süper Lig tahminime hepiniz hoş geldiniz. Boom dedik. Ekranımız geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi gençler Süper Lig gümbür gümbür başladı. İlk hafta oynandı bile ve ben de sizlerle her yıl olduğu gibi bu yılda bir Süper Lig tahminimizi yapalım dedim. Oradan bildiğiniz gibi videonun sonunda da gençler geçen iki tahminimiz tutmuş mu ona bakacağız sizlerle birlikte. Onu da çok merak ediyorum. Geçen yıl da yapmıştık bunu. Siz de yorumlara gençler ilk beşinizi yazın bakalım kim şampiyon olur. İlk beşinizi yazın, kim küme düşer. Yorumlarınızı bol bol bekliyorum ve yorumlarınıza kalp atıyorum gençler. Dediğim gibi like'larınızı da yardırın. Ve işte bu yılki 19 takımımız gençler, bildiğiniz gibi geçen sene normalde 20 takım vardı Süper Lig'de ama bu yıl 19'a düştü, seneye 18'e düşecek. Yani bu yılda yine bol bol düşmeler olacak. Şimdi gençler şöyle bir bakalım, tamam mı? Biraz böyle karışık başlayalım, oradan yavaş yavaş. Trabzonspor tabii ki asla 19. olmaz gençler. Onu şuraya doğru bir çıkarttım. Ben Sivasspor Süper Ligimizin köklü takımlarından. Bazı yıllar kötü olsa bile ama bir türlü düşmüyor. O yüzden yine düşeceğini falan düşünmüyorum gençler. Evet. Şimdi yeni çıkan takımlar her zaman tehlikelidir arkadaşlar. O yüzden Bodrumspor'u bir çekelim şöyle. Kötü dediğimden değil, tahminim gençler. Çünkü genelde hep ikinci ligden gelen ya zar zor ligde kalıyor ya da geri düşüyor. O yüzden öylesine bir Bodrumspor'u 18'e ekledim. Ama daha nasıl güçteler, nasıllar çok da bilmiyorum. Çok daha Süper Lig takımlarımızı çok da araştırmadım bu yılki. Hatay'ın da bu yıl yine zorlanacağını düşünüyorum gençler. Bu yıl da bayağı zor olacaktır işi. Konya ligde kalır. Tamam mı? Gaziantep'in de buralarda olabileceğini düşünüyorum. Sonra Antalyaspor'un çok yukarılarda olacağını düşünmüyorum gençler. Eyüpspor şampiyon oldular. Arda Turan bayağı transfer de yaptı Süper Lig'den falan. Eyüpspor bir sürpriz yapabilir gençler. Buralar okey dedim. Sonra Başakşehir de yine yukarılara oynar. Alanyaspor biraz şöyle altlara doğru çekelim. Adana Demir'i biraz altlara doğru çekelim. Ve gençler şöyle favorileri bir yukarıya doğru çekelim sizlerle birlikte gençler. Tamam mı? Tabii ki yine ilk 3 favorim gençler Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Daha tam karar vermedim. Ama ilk yani 4 büyük kulüp ilk 4'te olur. Yani burası bu şekilde olur gibi hissediyorum. Bir yenilik olacağını düşünmüyorum.
Dediğim gibi şimdi Samsun'u ekledik. Bodrum'u ekledik. Yine Hatay zorlanır dedik. Kayseri'yi biraz yukarılara alalım. Tamam mı? Adana'yı da şöyle çekelim biraz. Antalya'yı da şöyle biraz alalım desek. Gençler. Şöyle bir baksak. Evet arkadaşlar, biraz sanki şöyle oturmaya başladık gibi hissettim. Süper Lig tahminimiz oturmaya başladı gibi hissettim. Üstteki takımlar, ortadaki takımlar, alttaki takımlar. Dediğim gibi Bodrum Spor yeni geldi. Samsun Spor yeni geldi. Onların tabii ki hemen zorlanacağını düşünüyorum gençler. Birden Süper Lig bambaşka bir seviye. Hatay zaten geçen sene çok zorlandı. Antep yine zorlandı. Onlar da biraz böyle ekledim. Ama dediğim gibi arkadaşlar, kimler ne transferler yaptı, ne durumda çok da bilmiyorum. O yüzden biraz salladım da diyebiliriz. Tamam mı? Göztepe'yi biraz daha şöyle çekebiliriz. Kasımpaşa da aslında yine köklülerden. Kayseri'de biraz şöyle sanki oturmaya başladık. Sonra gençler, ben arkadaşlar dediğim gibi Trabzon'un 4 olacağını düşünüyorum yine. Başakşehir, Eyüp, Konya, Adana. Buralar yine sanki biraz birbirine uyuyor gibi. Hatta belki bir sürprizler de olabilir. Eyüp biraz daha aşağıda olabilir diyeceğim. Başakşehir'in yine yukarılarda olacağını düşünüyorum. Ve o zaman gelelim şimdi tam sıralamaya. Hocam. Evet gençler, bu yıl kim şampiyon olur? Fenerbahçe mi? Galatasaray mı? Beşiktaş mı? Trabzonspor mu? Yorumlara yazın gençler. Ben Trabzonspor'un olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yine bir bayağı bir kadro farkı var kalite olarak. Beşiktaş çok güzel transferler yaptı ama yine de biraz daha Galatasaray'la Beşiktaş'ın gerisinde kaldığını düşünüyorum gençler. Özellikle defans biraz eksik kaldı gibi Beşiktaş'ta. Benim tahminim gençler, o sene bu sene diyorum Fenerbahçe şampiyon olur artık diyorum gençler artık. Ve 30 sene oldu. Yine 2 senedir kıl payı kaçırıyor. Galatasaray 2 yıl üst üste şampiyon oldu. Biraz doyumluk da var Galatasaray'da ama burası hiç belli olmuyor. Tahminim daha birinci haftadan Fenerbahçe artık şu 20 yıl sonra bir şampiyonluğunu alır diyorum gençler. Galatasaray'ın peşlerini asla bırakmayacağını düşünüyorum. İkinci olacağını düşünüyorum. Ve ama asla puan farkı olacağını düşünmüyorum gençler. Geçen seneki gibi büyük bir fark olacağını düşünmüyorum. Bence Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş birbirine çok yakın olacak. Trabzonspor 4, Başakşehir 5 dedik. Tamam. Eyüpspor 6, Konya 7 dedik. Adana 8 dedik. Hatta Adana'yı bir 7 desek. Konya, Sivas, Kayseri o iç Anadolu kulüplerimiz her yıl ligde varlar zaten. Alanya, Göztepe, Antalya.
Kasımpaşa, Rize, Gaziantep, Hatay, Bodrum, Samsun diye böyle bir sıraladım arkadaşlar. Bakalım seneye <laughs> bu vakit, seneye Mayıs, Nisan gibi bakacağız. Kaç tanesini doğru tahmin ettim, kaç tanesini yanlış tahmin ettim gençler. Dediğim gibi arkadaşlar benim Süper Lig tahminim bu şekilde. İlk üçü bu beşi böyle bekliyorum. Siz de yorumlara yazın bakalım tahminlerinizi. Şimdi bakalım geçen seneki videoda ne kadar doğru bilmişim. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi geçen seneki tahminim bu şekildeymiş. Aga be. <laughs> Arkadaşlar geçen sene sizlerle birlikte bu şekil tahmin etmişim. Fenerbahçe 1. Galatasaray 2. demişim. Tam tersi oldu. Galatasaray yine şampiyonluğu kopardı. 3. Beşiktaş olur demişim gençler. Trabzonspor olmuş. Vay arkadaş be. Başakşehir 4. olmuş. Ben 5. olur demişim. Beşiktaş 6. olmuş. Kasımpaşa 5. olmuş. Ben 14 demişim. Vay be, küme düşenlerde İstanbulspor'u doğru bilmişim. Pendik'i doğru bilmişim. Onlar kümeye düşmüşler. Ben Gaziantep demişim ve Rize demişim. Onlar düşmemiş. Karagümrük'le Ankaragücü düşmüş gençler. Ama zaten Ankaragücü'yü de biraz aşağılardaymışım. Onları bilmişim. Orta sırada Antalya'ya 10. olur demişim. 11. Antalya 11. oluşum demişim. 10. olmuş. Alanya 9. olur demişim. 8. olmuş gençler. Sivas'a ben 10. olur demişim. 7. olmuş. Bakın ortaları bilmişim. Ortaları bilmişim geçen sene. Sonra Hatayspor'a ben 13 demişim. 15. olmuş. Ben Konya 7. demişim. Konya 16. olmuş. Konya beni çok şaşırtmış gençler. Adanademirspor'a ben 4. olur demişim. Adana 12. olmuş. Adanaspor da bayağı beklediğim gibi olmamış gençler. Ama arkadaşlar <laughs> görmüş olduğunuz gibi geçen yıl böyle tahmin etmişim. Ve çok ama ilk hani yakın bilmişim en azından. İlk iki mesela tam ters bilmişiz. Trabzon'a 6 demişim, 3. olmuş. Başakşehir'e 5 demişim, 4. olmuş. Beşiktaş beni çok şaşırtmış. 3. demişim, 6. olmuş. Ama fena bilmemişiz yine de gençler. Görmüş olduğunuz gibi buraya tam halini de koyalım puan durumunun. Yani fena bilmemişiz. Birbirine yakın bilmişiz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi geçen yılki tahminim bu şekildeydi. Bakalım bu yıl ne kadarını tutturabileceğim arkadaşlar. Siz de benim ilk 19'umu gördünüz. Siz de benim dediğim gibi yorumlarda benimle birlikte yapın. Ve seneye bakarsınız kaç tanesini doğru tahmin etmişsiniz gençler. Bakalım heyecanla bekliyoruz Süper Lig'de neler olacak. Daha fazlasını süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.